Şahtere, bu da çok acı bir bitki. Safra akışını artırır. Safra üretimini yüzde yüz yirmi artırır. Yani karaciğeri çalıştırır. Çok çok etkili. Karaciğer rahatsızları için safra yolları rahatsızlığı için safra kesesindeki taşı eritir. Taşı eritir. Biraz önce bir vatandaş geldi. Hocam üç haftadır kullanıyorum. üç hafta daha yeni kullanmaya başlamış. Bir set kullanmış. Gitmiş hemen tahlil yaptırmış. Safra kesesindeki taşlar milimetrik boyutta kalmış. Küçülmüş. Daha ne istiyorsun? Daha, daha o set kullandım. Diyor ki limsayı bir çorba kaşığı içiyorum. Pinti pinti. Pinti pinti davranma dedim. En az iki çorba kaşığı. Hızlı iyileşmek istiyorum. İki ayda safra kesesindeki taşlardan kurtulmak istiyorsan tarife uygun kullanacaksın. Para gitmesin diye az az böyle yudum yudum az az içiyor limsayı. Kapsülleri olmaz. Ne diyorsak onu kullanacaksın yani. Neyse, seksen beş hasta üzerinde yapılan çalışmalarda safrayı artırdığı, karaciğerdeki taşı, çamuru temizlediği belgelenmiş. Zadowski ve ekibi safra taşı yetersizliği için altmış dört hasta üzerinde tedavi denemeler yapmış ve safra kesesindeki taşı, çamuru temizlediğini belgelemiş. Profesör Doktor Wittmann ve ekibi şahtere safra taşını, safra kesesindeki kisti erittiğini, taşı düşürdüğünü belgelemiş. Kisti de eritiyor. Evet. Burada birçok klinik araştırması var. Akut, subkronik, kronik aloksan kaynaklı diyabet ve diyabetik nöropati kaynaklı enflamatör enfeksiyonlara karşı etkili. Yani kimyasal madde nedeniyle zehirlenme, özellikle diyabet hastasını tetikleyen, diyabet yani şekeri tetikleyen etkili olduğunu belgelemiş. Çok uzun bir klinik araştırması.